Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Tommy Clancy'la karşınızdayız arkadaşlar. Efsane bir bölüm, efsane bir sahne.
Better not roll this thing.
Şu an zamanla yarışıyoruz. Şu an bizi ne bekliyor ben de onu bilmiyorum. Şimdi gidip hep beraber göreceğiz. Oyun bizden buraya gelmemizi istedi ama bu bir tuzak. Ama bu bir tuzak.
Engage targets.
Tuzağa geldik. Tuzağa, tuzağa, tuzağa. Sık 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 sık. Tuzağa geldik. Şimdi bizim buraya girmemiz lazım. Bak bak bak. Ama ya. Lan nasıl oyuna getirdiler bizi ya. Adam tek sıkışta vurdu, iyi mi?
I got you, man. Just hang tight. I'm heading your way. That's one down.
Thanks.
Lan oğlum saklan. Üf.
Man down.
Oğlum biz buradan nasıl çıkacağız ya?
Ghost out! Ghost out!
İmkanı yok abi biz buradan. Kaldır. Kaldır beni, kaldır oğlum, kaldır lan, kaldır. Tüm adamlarım düşmüş. Bütün adamlarımı kaybediyorum.
Just hold on, man. I'll be right there.
E peki ben de buraya adam çağırmaz mıyım?
Shit, man down.
Bak şimdi ben de buraya nasıl adam çağıracağım?
Just stay down. I'll be right there.
Hemen buraya adam gelsin.
You got one close.
Ve geldi. Hop hop sakin.
Grenade!
Nereden sıkıyorsun oğlum?
Watch out! Hang on, I'm coming.
Bekle, gördüm seni. Kaç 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 kaç.
Grenade! Grenade!
God damn it, someone give me some cover!
Ulan bombaların arasında kaldık ya. Şerefsiz bombacı mülayim seni. Var mı başka bizim? Yok. Şuradan şöyle yavaştan yavaştan.
They're throwing freaking grenades!
Oğlum sen ne bok arıyorsun lan burada? Benim nereye gitmem gerekiyor lan? Değmiyor. Ne var burada? Bunu mu götüreceğim oğlum? Oğlum ne yapacağım lan ben? İşte bir insanın Türkçesi olmadı mı böyle oluyor.
They're coming this way.
Ne diyor?
Clear. Kozak, check out that bomb and see what you can do.
Şimdi ne diyor? Oğlum bir dakika.
Oğlum sakin lan. Şarj bombası patlıyor.
This thing's a total clusterfuck.
Onu koruyun.
It's gonna take me some time.
Tamam, buraya daha fazla adam gelsin.
We'll keep Santa Blanca off your back. Get it done.
Çünkü adamlar geliyor. Hadi bakın millet. Yat aşağı. Lan. Oğlum bunlar nasıl sıkıyor ya?
You can stay down. I'll be right there.
God damn, that was close.
I'm opening fire.
Çekil lan. Hop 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 hop. Ama ya oğlum yemin ederim acayip sıkıyorlar ya. Bu ne lan, oyun oynayamadık lan. Oo helikopterler helikopterler. Oğlum tabi biz de açıktayız. Armut gibi dikiliyor burada anasını satayım.
Hit the dirt, helicopter.
Damn, look at that. Barvechos Plata mine.
I guess Santa Blanca owns this too now.
Onu koruyak diye kendimizi koruyamadık lan.
They've got their hands on every Bolivian industry. The billion-dollar question is who's... We got the fucking helo.
Kimse yanaştırmayın buraya. İçeri mi girdi lan o? Şerefsiz seni. Geliyorlar.
Get to cover.
Hadi be. Bu sefer dumanını attıracağım onların bak.
They're on alert.
Bu sefer onları haşat edeceğim. Oyun başa sardı bizi. Ama sıkıntı yok.
Grenade!
Beni çıldırttınız oğlum, çıldırttınız. Çekil dayı şuradan, çekil abla. Oo geri kaç, geri kaç, geri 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 geri.
I'm engaging tangos.
Nereden çıktı lan onlar? Önüme çıkma oğlum bak. Geri geri gel. Ay Ghosta, Ghosta diyene kadar vursan oğlum.
Hang tight, I'm heading your way.
Kaldır bizi. Çok iyi.
Ugh, what took you so long?
Çekil bakayım oradan. Biri şuraya girdi gördüm sanki ama. Mermi bitti.
Lan.
Check that shit. Civilian down.
Ne yapayım oğlum, sivili koymuşsunuz ortaya, yolun ortasına. Geri zekalı içeri girsin o zaman. Bak bak bak.
Clear. Kozak, check out that bomb and see what you can do.
Ha, şimdi bu hıyarı mı koruyacağız? Hemen adamlar gelsin.
I called Pakatari for some reinforcements. I called for rebels to draw their attention.
Biz de adam çağırırız oğlum. Bizim de adamlarımız var. Kuşkanı.
This thing's a total clusterfuck. It's gonna take me some time.
We'll keep Santa Blanca off your back. Get it done.
Güm.
Going hot. Don't these assholes know this thing's about to pop off?
I don't think these clowns have any clue. Yo, rally up.
I copy.
Bu hıyarı mı koruyacağız şimdi? Oğlum bu ne lan, bomba mı hiç? Hadi lan hadi yap, tamam hadi. Allah'tan bir yanlışlıkla yandan geçtik oğlum, korkma. Öleceksek hep beraber öleceğiz lan. Bir sıksam havaya uçarız ha. Kimdi lan o? Gelenler var.
Helicopter inbound.
Lan.
Sniper's got us targeted. Get down.
Fucking hell.
Abi ya. Hata bizim oğlum ya. Armut gibi orada dikilmişiz ya.
Thanks.
I need cover!
Hit the dirt.
Alayınız gelin lan.
Helicopter. Helo's destroyed.
Var mı başka? Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Hemen bir yer göster bana. Burada keskin nişancı var. Ben paramparça ederim. Şurada da bir keskin nişancı var. İyi, öldürdüler. Gelen var.
Watch the frag!
Abla çık şuradan abla. Zaten ağzımız burnumuzda.
Shit. How much longer, kid?
Working on it. It's a bit more involved than pulling a trigger.
Unidad bird approaching. Stay down.
Oğlum hadi sen de elini çabuk tut ya. Ya hak. Değmedi lan. Tüh.
Get the
Üf.
You with me, man? I'll be right there.
Lan duvarın arkasındayım. Nasıl vuruyor lan bana? Hele beni bir kaldırın hele.
Took you so long.
That's one tango down.
Ass.
Adam dibimize gelmiş.
Get away from there.
Oğlum adam dibimize gelmiş ya.
Don't these assholes know this thing's about to pop off?
I don't think these clowns have any clue!
Bu sefer çatıya çıktım anasını. Bu sefer bunları burada bitireceğim. Hadi oğlum sen de hızlı ol. Evet.
Chopper's approaching. Got that fucking helo.
God damn it, someone give me some cover!
Ne dedim? Hepsini burada indireceğim.
Engaging.
Yat aşağı. Pezevenk seni. Ortalığı savaş alanına çevirdiniz lan. Çok sayıda adam gelsin buraya.
I called the rebels for a diversion.
Oğlum siz beni görseniz artık burada ne yazar? Yat aşağı. Var mı başka? Hadi. Ne lan o aşağıda sabahtan beri?
Shit! How much longer, kid?
I'm working on it. This is a bit more involved than pulling a trigger.
İneyim mi lan aşağı acaba? Bak bizim adamlar nasıl etrafı her tarafı dikti. Ha gelen var. Nerede? Yallah.
Shit.
What the hell are you doing?
Oha.
Take cover.
Ha oradasın. Tamam gerçi hallettiler seni.
Var mı başka? Yok. Hadi ben aşağı iner. Bu iş böyle ya. İn dayıcım çatı. Aferin lan aslanım benim bak. Nerede duruyor? Evet orada aynen. Koru bizi. Tamam burası sende koçum. Ha böyle olun be. Aslan adamlarım benim. Ben de sizin için mücadele ediyorum oğlum. Hadi oğlum sen de elini çabuk tut lan biraz.
Fuck! This wiring is too complicated. There's not enough time to get through it all.
So we're all dead.
Gelen var.
Can delay it, but that's it.
Ya hak.
We can't just leave all these people to die. We gotta get that bomb out of here.
Have you lost your mind? There's no time.
I'm not about to let these villagers die. Now move your ass. Bowman, I have a hot load of garbage I need to dump.
Ne yapacağım lan?
Where's the closest place to get rid of it?
Gene ne oldu?
I look like Google Maps?
People will die.
That kind of garbage. Okay, I've got an abandoned quarry not too far away.
Bomba yüklü aracı borsa çıkar.
Shoot me the coordinates, Cortana.
Şimdi mi söylüyorsun oğlum sen bunu ya?
I'll drive.
42 saniye. Oğlum ben...
Nomad, it looks like they built a new ramp that leads into the quarry. I bet if you hit that ramp fast enough, you can jump out and make it.
And if I want to survive?
Jump off at the right moment and you won't go into the quarry.
Hayır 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 hayır.
Time to haul ass.
Hop. Aa.
That was too damn close.
Üf. Bu neydi lan? Nasıl bir sahneydi lan bu?
Good job, Ghosts. That one could have been real
M. Bastık M'ye. Ha, bunu da hallettik.
messy. Glad to see your Bolivian vacation hasn't turned you soft.
Ne demek?
Glad to see your desk hasn't done the same to you.
Karargâhtan beni takdir ediyorlar.
I'll be in touch.
Bizim için büyük bir şerefti.
Griffin out.
Memleketi kurtardık anasını satayım. Ne bu? Nedir bilmiyorum anasını satayım. Vay be. İyi kurtardık ama memleketi.
Nice work, old-timer.
Daha her yerden artık çağırırlar bizi.
You saved the whole village. Just like a real hero.
Her yerden ağırlar.
You can take the next one, kid. I'd be okay with that.
I don't know. That was too close.
Neyse, Allah'tan buraya araba bırakmışlar.
I almost got us all killed. Maybe I'm not cut out for this.
Close calls are part of the game. You completed the mission. It's all that matters. Don't worry. There'll be plenty more chances to prove yourself.
Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.